Senin amına bastım Durmuş. Bak. <laughs> Lan Durmuş ki şuradan ya bak.
Kameraya çek de
Of! Lan amına kodumu bak.
Daha çekilmedi mi lan?
<laughs>
Video çekiyor, video.
Lan Durmuş kalk şuradan ya. Bak amcuma koyacak Durmuş. Ayağını siktiğim Durmuş'a bak lan. Fotoğraf makinesi mi lan bu amına kalktı oradan. Adamına çaktı onu. Yeter üstün aşkına.
Kaldı bacağın inanma. Vallahi kaldı. Hak etti.
Kaldı bacağını kaldı. Vallahi kaldı Mustafa.
Kalktırıyor ha.
Vallahi kaldı kaldı kaldı. Sen kaldı sen.
Kaptım yine. Ayağımına koyayım ben. Vallahi yorulduk bırak ya. Of. Lan bırak oğlum çalış. Çalışmadan çok yorulduk lan. Buna bak oğlum. Ne, ne zoru bilmiyorum buna. Lan dur.
Hey, yeter dayı bırak. Dayı. Tamam tamam bırak da. Vallahi yeter. Yoruldunuz ya.
Ha bu, bu kesin internette.
Amına yarakmışsın. Amına çok yoruldum.
İnternette kesin gitti bu. Vallahi.